Servisler hazır. İlk hangi takımı çağıracağız? Kırmızı takım buyurun.
Ee, biz soralım. Çay mı içersiniz, limonata mı?
Çay alalım.
Tamam.
Ben
Allah Allah.
Çay, kahve, meşrubat.
limonata alayım.
Siz ne
Beyefendi. Ben
Çay.
içersiniz Ayten Hanım?
limonata almak istiyorum.
Çay.
Lütfen.
Tabii. Ben limonatayı hallediyorum, sen çayı hallet.
Allah Allah, Muhammed'e bak.
Abi sen servisi aç.
Servisler açıldı, tamam.
Ben de çay alabiliyor muyum ya? Şuradan şuraya kadar.
Tabii ki, tabii ki.
Kendi bardağımla geldim.
Şekerleri al- şeyleri aldım mı, kaşıkları? Şe- şeker kullanıyor musunuz? Koyalım mı yanına?
Kullanmıyorum. Teşekkür ederim.
Yo, ben dikkat ediyorum ya.
Teşekkürler efendim. Teşekkürler.
Ay özür dilerim.
Ha, öyle mi?
Abi al.
Hepinize sürdüm efendim.
Ben koydum, koy koy. Bırak kalsın.
Aynen.
Al abi.
Evet, buyurun başlayabilirsiniz.
Çaylar da gelsin.
Tamam.
Şöyle hemen şuradan koyacağım, kusura bakmayın.
Ay tam gün gibi oldu. Demek ki çaymış mesele.
Ne yapıyorsun Çağlar ya?
Çağlar. Ne yaptı?
Ciddileşti hemen bak bak.
Oynamaya başladım.
Bakışını özledim ya. Ne zamandan beri bakmıyordu öyle.
O ciddiyetten sonra.
Çay.
Elinize sağlık. Alacağım çayımı. Bugün turuncu takım yemeklerini yedik. Lezzetliydiler. Ee, bir sarmalarında problem vardı. Yaprağı pişmemişti. Haliyle içi de pişmemişti. Ekstra tuzluydu. Tuzunu alamamışlar. Börekleri geçerli bir börekti. Yenilebilir bir börekti ki burada beni en çok şaşırtan şey Murat abinin yaptığı kek oldu. Gerçekten muhteşem bir kek yaptı. Keyifli tabakları vardı.
Ayten'deyiz.
Bugün turuncu takım yarıştı. Onlardan beklentim yüksekti. Beni yanıltmadılar. Güzeldi yemekleri. Bir takım şanssızlıkları onların da olsa da yaprak sarması biraz sertti. O bende de aynıydı zaten. Onlar problem etmişti. Ee, bunu ben çok fazla üstünde durmadım. Biraz da tuzu fazlaydı. Ben de çayı sonra içeceğim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Yemeklerin ismi neydi?
Kek, börek, e, mücver ve dolma.
Sevgili izleyiciler, iştah açan bu görüntüler nedeniyle özür diliyoruz. Olan var, olmayan var biliyoruz.
Senin için çiğ tavuk yerim Muhammed.
Afiyet olsun.
Maşallah.
Cam hiç kesmeseydin ya.
Ay mücveri yutsaydım bari keşke.
Maşallah.
Hangi ara çiğnedin değil mi?
Elinize sağlık.
Limonata nasıl? Alıyorsun, gidiyorsun.
Onu da alacağım.
Peki, tadımı tamamladınız.
Öyle.
Attın yuttu.
Aynen.
Ayten tabak alıyor.
Çok teşekkür ediyoruz zaten.
Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Servisi değiştirelim.
Berat ne ara bitirdin?
Doğru söylüyorsun, mücveri çiğnedin mi? Çiğnemedin değil mi mücveri? Direkt yuttun.
Yutmuş.
Dolmayla ilgili problem var yalnız. Dolmada çok tuzlu ve tatlı bir tat var.
Biliyorum. Şey tatlı olmasın normal de şey var.
yani.
<laughs> Tuzu fazla var.
Tatlı da var.
Tatlı, tatlı zaten zeytinyağlı yaptılar ya.
Hmm, bu kadar tatlı olmaz.
Hmm.
Yaprak da yumuşamamış hiç.
Baksana çok seviyorum. Ama Hmm.
Geri kalan iyi.
Biraz yaprağın dışı çok iyi, içi çok güzel, sadece az pişmiş. Bu çok güzel, kek güzel, mücveri çok beğenmedim.
Mor takımla devam edelim.
Ha mor. Bir fazla tabak var.
Öykü Hanım ben sizden özür dilerim.
Alalım Murat abi, Servisin birini alalım.
Alırız. Çay, limonata.
Ee, bir şey sormak. Mami bu senin özel çay değil mi?
Evet.
Ee, bu senin özel limonata.
Evet.
Ben ikisinin tadına bakmak istiyorum lütfen.
Tamam.
Rica etsem.
Arzu Hanım buyurun.
Arzu Hanım lütfen.
lütfen.
Öykü Hanım ben sizden özür dileyerek müsaade istiyorum. Mor takım, e, turuncu takımının tabağını denemek istemiyorum. Biz burada hepimiz yarışıyoruz. Burası bir yarışma, yemek yarışması.
Evet.
Aşçılık için geldik buraya. En azından ben öyle yaptım.
Aha.
Yemek yapmak...
Yağız, Bir şey konuşuyoruz.
Yemek yapmak, yemekle ilgili bir şeyler öğrenmek. Bu yüzden katıldım bu programa.
Evet.
Burası bir yarışma.
Aha.
Biz ayrıca birbirimizi sevebiliriz, sevmeyebiliriz. Fakat ben burada bir haksızlık görüyorum.
Ne gibi?
Bugün e, yemek yapılma esnasında bir sürü hatalar yapıldı. Benim takım arkadaşlarım kimse sesini çıkarmadı. Kimseden ses çıkmadı. Sadece ben söyledim. Ben anlıyorum, turuncu takımda böyle bir sevimli üç abi durumu söz konusu.
Peki burada bir nokta koyalım. Üç nokta koyalım.
Tamam.
Tamam mı?
Ee,
Ee, tadım aşamasındayız ya. Senden ricam profesyonel olarak tadımını yap. Mesleğine, bu işe verdiğin gönül çerçevesinde. Senden bir yorum alınıyorsa buna değer verildiği içindir. Bunu yap, tadımını yap, yorumlarını...
Puanı kalmayacak. Benim puanım sıfır.
Gerçekten git bak tadına gel. Hadi git bak tadına
gel tadını yap. Sonra belli ki uzun uzun konuşacağız.
Dolma olmamıştı sarmaları. Çünkü çok tuzluydu. Muhtemelen yaprakları yıkanmamıştı. Bilmiyorum ne hata yapıldı. Ve zaman da yeterli olmadığı için zannedersem pirinçler de pişmemişti ki bunu herkes söyledi. Ama yavaş söyledi. Şu an Murat'ı o kadar iyi anlıyorum ki ilk defa deneme yaptığında.
Bak. Of. <laughs> Lan unutulmuyor. <laughs> Sürekli örnek veriyorum.
Kötü çocuk seni. Kek fena değildi. Güzel yapmıştı Murat. Eline sağlık. Börek çok vasattı yani içi kuruydu. Olmamıştı bence. Ama hani bir tadı tuzu hani böyle bir zevkli bir börek değildi. Geçerli bir börek miydi? Evet.
Niye ondan yedi?
oradan yiyor.
Niye oradan yedi?
Öbür tabağı alacak çünkü.
Emeğiniz ve elinize sağlık çocuklar. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Yerinizi alalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.